Sizin için konuyu gayrimenkul uzmanı Evrim Kırmızıtaş'a soracağız. Evrim Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar Ece Hanım.
Çok teşekkürler. Ev almak isteyenler için vakit bu vakit midir?
Evet, aslında biz geçen sene Ağustos ayında da kredi faiz oranlarının 1.50 seviyelerin düşmesiyle ilgili bir beklenti içerisindeydik. Hatta sene sonu, yıl sonuna doğru da bu beklentimiz tavan yaptı. Fakat şu anda Ocak ayındayız. 2024 planlamasında artık düşük faizli kredi oranlarının gelmesi ve bu paketin açıklanması gerekiyor ve de zorunlu halde. Neden? Çünkü geçen sene Ocak ayındaki rakamlara baktığımız zaman konut satışlarında %15'lik bir azalmayı görüyoruz. Çünkü ipotekli satışlar konutlarda, özellikle satışlarda çok ciddi bir rakamda alışverişi sağlar. Yani alım satımları sağlar. Şu anda insanların konuta erişebilirliğindeki en büyük sıkıntı kredi faiz oranlarının çok yüksek olması. 2.85 şu anda bankaların vermiş olduğu özel bankalardaki çok afaki rakamlar ve ödeme planlarına baktığımız zaman da 10 yıllık bir ödeme planı var. İşte bunlarla ilgili bir takım iyileştirmeler hep böyle piyasaya sürüldü. Artık konutların özellikle satışların azalmasıyla beraber ve bu gerilemeyi ipotekli satışlardaki oran düşünün %5'e kadar indi. Hal böyle olunca da artık 2024'te bu düşük faizli kredi paketini bekleyen gerçekten birçok kişi var Ece Hanım. Özellikle ilk kez evini alacaklar bu konuda ciddi bir şekilde mağduriyetle yaşıyor baktığınızda. Çünkü özellikle 120 aydan 180 aya çıkartılırsa, yani düşünün ki 10 yıl ödeme değil de 15 yıl ödeme planıyla çok daha rahat olacak. 2.85'ten 1.50'ye indirilmesiyle. Diğer taraftan hiç evi olmamış olanlar bulunduğu ilde, ikametgahın bulunduğu yerde herhangi bir gayrimenkul olmadığını ispatladığı takdirde ve belli bir sürede de o ilde yaşadığını kanıtladığında aslında ulaşılabilirliği çok daha kolay olacak. Ödeme planıyla aslında müteahhitleri de biraz daha canlandırmış olacağız Ece Hanım. Çünkü birçok müteahhit şu anda ya durdurdu, ya yavaşlattı ya da yeni projelere artık başlamıyor. Artan maliyetlerden dolayı. Yani şu anda Ocak ayında işçi maliyetlerinin de artması zaten şu anki mevcuttaki enflasyon oranlarına zaten yetişilemiyor. Az önce doların ve euro artışından bahsettiniz. Zaten demir, beton, çimento şu anda dolara endeksli bir ülkeyiz. Hal böyle olunca da tabii yeni gelen projelerle ilgili rakamların artmasıyla beraber ipotekli satışlar gayrimenkulün şu anda lokomotifi ve can damarı. Bu aşamada yapılacak bir hareketlilikle emin olun yastık altındaki mevduattaki birçok para da ortaya çıkacak. Altında, dövizde ve euroda bekleten birçok kişi bunu peşinata sayacak. Çünkü müteahhitler de şu anda bu destek paketine ihtiyacı var. Sadece alıcılar değil, sektörün canlanması gerekiyor Ece Hanım.
Peki bu fırsat kısa süreli, kısa dönemli bir fırsat mı? Yoksa, çünkü işte az önce dinlemişsiniz zaten piyasa uzmanı Yaz aylarında 40-45 liraları telaffuz ediyor dolarda.
Evet.
Mart'a kadar tutuluyor ama Mart'tan sonra seçimlerden sonra ciddi artış bekleniyor falan. Dolayısıyla uzun süreçli bir fırsat mı var yoksa çok kısa vadeli bir fırsat mı bu bahsettiğimiz fırsat, ev alım fırsatı?
Açıkçası şu anda biz seçim zamanına kadar şu anda rakamlar durmuşken aslında rakamlarımız Ece Hanım enflasyonun altında kaldığı için biz rakamların durduğunu söylüyoruz. Yani şu an doları euroya endeksli olarak her dakika o zaman rakamları arttırmamız gerekir. Yani gayrimenkulün fiyatı dolara ve euroya endeksli olmadığından dolayı baktığınız zaman kişinin cebinden sanki para kaybı olarak algılanıyor. Bu da piyasaya rakamlar durdu veya geriye indi olarak algılanıyor. Yani bu çok daha en basit tarifiyle anlatmak istedim Ece Hanım.
Gayet iyi. Evet.
Dolayısıyla birçok kişinin bu noktadaki algısı şu anda rakamlar özellikle dolar bazlı yükselişe geçerken ki birçok kişinin de kenarda dolar ve eurosu da var. Aslında almak için uygun bir zaman. Çünkü onların parası şu an çok daha değerli. Harekete geçmek için doğru bir zaman bu bir. İkincisi eğer şeyleri bu konuda kredi faiz yani düşük faiz oranlı paketi bekliyorlarsa şeye kadar özellikle seçim zamanına kadar bu hareketli bekliyoruz. Dediğiniz gibi çünkü seçimden sonrasında şu anda piyasadaki birçok bu konudaki işte ekonomistler ve bilirkişiler bundan sonraki rakamların çok daha yukarı gideceğini söylerken bu sefer erişim çok daha güç noktaya gelecek. En azından şu 3 ay boyunca Ocak, Şubat, Mart aylarında bu hareketliliğin artık getirilmesi gerekiyor. Ağustos ayından itibaren ekranlarda bu haykırışta gösteriyoruz. Elbette ki düşündükleri bir planlaması vardır. Fakat bu sistemin dönmesi için gereken bir zorunlu bir hale geldi şu an için açıkçası.
Evrim Hanım çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Amerikalı